Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. 140 bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Maçın ardından teknik sorumlumuz Erdal Güneş basın toplantısı düzenleyecek. İlk olarak maçın değerlendirmesiyle başlayalım. Daha sonra sorularınız varsa alırız. Buyurun hocam.
Evet, iyi akşamlar. Maçtan önce bir şey söylemek istiyorum. 3 gündür saat 4'te yoğun bir kar yağışının olduğunu bekliyorduk. Biz de araştırdık maç saatiyle alakalı. Eminim federasyon da araştırmıştır. Yani biz beklerdik ki hem oyunun seyir zevki bakımından hem oyuncu sağlığından, çünkü çok sıkışık periyotlarda maçlar oynuyoruz. 3 günde bir maçlar oynuyoruz. Oyunculara çok fazla yük biniyor. Hem oyuncu sağlığını koruma açısından hem de daha iyi bir futbol oynanma açısından maçı 2 veya 1'e çekebilirlerdi. Yani şuradan merak ediyorum açıkçası, bu düşünüldü mü? Düşünüldüyse niye yapılmadı? Çünkü gördünüz çok ağır şartlarda futbol oynadık. Özellikle ikinci yarı. Neredeyse topu göremiyorduk. Ki zaten bir sakatlık verdik. Kevin oyundan çıkarmak zorunda kaldık. Bu hem bizim için hem rakip takım için bir handikap. Yani bunu niye düşünmediklerini açıkçası merak ediyorum. Maç içinde maça iyi başladığımızı düşünüyorum. Oyun kontrolü tamamıyla bizdeydi. Ama maalesef kötü bir gol yedik. Yani alışkanlıklarımızdan kolay bir gol yedik. Olmaması gereken bir gol yedik. İkinci yarı hava şartlarının ağırlaşması, zeminin ağırlaşması, görüş mesafesinin kısalması anlamsız bir futbola dönüştü. Top bir metreye gitmiyordu. Sonrasında yediğimiz iki penaltıyla mağlup olduk. Evet, üzgünüz çünkü buraya kazanmaya gelmiştik. Ligde iyi bir gidişatımız vardı. Üst seviyelerde kalmayı düşünüyorduk. Mağlup olduk. Ama lig uzun maraton. Daha oynayacak çok maçımız var. İnşallah pazar günkü maçı, kendi evimizdeki Hatay maçını kazanıp bu maçı unutacağız. Teşekkür ederim.
Soru var mıydı? Teşekkürler. Hayırlı akşamlar.
Görüşmek üzere. Size de hayırlı yolculuklar.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Öbür tarafa mikrofon. Hazır mısınız arkadaşlar?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Buyurun hocam, değerlendirme.
Bizim adımıza zor bir gündü. Özellikle içinde bulunduğumuz durum, biliyorsunuz 5 tane önemli oyuncumuz, daha çok doğrusu 5 tane çok fazla süre alan oyuncumuz korona oldu Malatya maçı öncesi. Arkasından 4 tane de oyuncumuz yine çok süre alan oyuncularımızdan sakatlıkları vardı. Dolayısıyla sıkıntılı bir kadromuz var şu anda ve oynayan çocuklar bu sıkışık maç trafiğinden dolayı çok fazla yük bindi. Biliyorsunuz aynı zamanda Thomas hocamız ayrıldı maçtan önce. Aksilikler üst üste geldi maalesef. Ancak çocuklarla konuştuğumuzda şunu özellikle altını çizdik. Bizim bir çıkışa ihtiyacımız ve şu anki var ve şu anki durumu hak etmiyoruz. Bir psikolojik savaş vardı bugün sahada. Ve bugün biz istersek bu maçı kazanacağımızı biliyorduk. Bu şekilde düşündük. Onlara çok teşekkür ediyorum. Özellikle taktik anlayışa çok bağlı kaldılar. Bugün taktik anlamda da şunları söylemek isterim. Özellikle sahada maçı belirleyen şeyin geçiş oyunlarında dikkatli olan, daha doğru geçişler yapan takımın kazanacağı yönünde çalışmıştık ve analizler yapmıştık. Gaziantep takımının zaaflarını belirlemiştik. Güzel bir sonuç oldu. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum.
Soru yok. Tamam. Teşekkürler.
Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. 140 bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.